06 46, 16.08.2024. Rakıya devam. Rakı, bira keyfi. Sabah sabah müşteri geldi. Kaldırdı beni. Birinci mekana geldim. 100 milyondan 80 tane fidan sattım. 8 milyar para aldım. Ha, bu da duruyor. Birinci mekandayım. Allah bereket versin. Rakıya devam. Sağlığınıza. Birinci mekandayım. Dayımın çocuğu yok. Dayımın oğlu. 10 numara yer. Anahtarlar da bende. Rakıya devam. Sağlığınıza.